Merhabalar.
Merhaba.
Ben İsmail.
Ben Gamze.
Hayatın Peşinden kanalına hoş geldiniz. Bu hafta neredeyiz? Şu anda Enez Vakıf sahildeyiz. Burası ücretsiz bir yer. Bu arada manzaramızı şöyle göstereyim. Hemen. Şöyle bir tentemiz de var artık. Artık gölge içinde tentemiz de var. Şöyle de manzaramız var. Yani karavanımızın manzarası 10 numara 5 yıldız. Güzel bir kamp alanı. Zaten şimdi size de görüntülerle göstereceğiz. Bu arada bu sefer reji olayı devralacak ve prodüksiyonu arttırıyoruz. Malum bayramda oldukça hava sıcaktı ve biz buraya bayramın birinci günü geldik. Olabildiğince yer kapalım, güzel bir manzaramız olsun istediğimiz için bayramın birinci günü daha sabahtan geldik buraya. Kendimizi attık ve şu anda manzaramız gayet güzel. Tabii manzara güzel olduktan sonra, deniz manzarası olduktan sonra sürekli olarak denize girmek istiyor insan. Biz de yerleştik buraya ve ondan sonra kendimizi denize attık. Şimdi denizden benim balıklarla birlikte yüzdüğümün BTR'sini rejiden rica ediyorum. Şimdi onu giriyoruz. Bakın görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi reji hemen olaya el attı. BTR'yi buradan size izletmiş olduk. Balıklarla birlikte yüzdüm, şahidim var. Sizsiniz.
BTR mi?
Ardından tabii geldik. Karnımız acıktı. Burada güzel bir kendimize sucuk ekmek yaptık. Gamze'nin abisinin tarifiyle.
Bizim aile geleneği. Aslında babadan kalma.
Aynen. Babadan kalma aile geleneğiyle İspirto'da sucuk pişirdik ve acayip tadı lezzetli oluyor.
<laughs> Yani sağlıklı olup olmaması konusunda endişelerim var ama çok lezzetli olduğu konusunda hiçbir şüphem yok.
Şimdi denizden geldik. Atıştırmalık olarak yiyeceğimiz sucukları Gamze'nin abisi Erdinç abi pişiriyor.
Sucuk ustası. İspirtoyla şu anda sucukları pişiriyoruz ve afiyetle birazdan yiyeceğiz. Sesi duyuyorsunuz zaten.
Anlatmaya gerek yok depoda.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
İspirto olduğunu söylemek.
Sucuk ekmeğimizi yedik. Tekrar bir posta daha girdik denize. Bayağı bir zaman geçirdik. Ben şnorkelle denizin altında sürekli dolaştım. Bir dalıyorum, 5-10 dakika sonra çıkıyorum falan böyle. Çok keyifli bir tur oldu bizim için bugün.
İsmail'in kafasını uzun süre denizin üstünde göremedik aslında. <laughs>
Ben sürekli böyle dolaştım böyle ya. Hani şöyle ortalarda böyle dolaştım yani. Çok güzel oldu. Balıklarla yüzdüm ya. Kayıp balık Nemo'yu bulduk. Yolunu tarif ettim ya adama, yani çocuğa. Kayıp olmuş. Dedim buradan git dümdüz. Aşağı doğru salın. Oradan varacaksın dedim. Ben o şimdi yoldadır, gidiyordur. Aynen.
Ha.
Büyük okyanusta çok var çünkü o yüzden.
Hı.
Güzel saçmaladık. Neyse. Sonrasında ne yaptık? Güneşin batışını izledik. Çünkü manzaramız çok güzeldi. Ve güneşin batışını da izledik. Şimdi orada Erdinç abinin, yani Gamze'nin abisinin keyifli drone görüntüleri çekti gün batımında. Şimdi o görüntüleri rejiden rica ediyoruz. Hemen görüntüyü alsınlar. Evet, şimdi BT'lerimizi izliyorsunuz. Ve akşam oldu. Akşam hazırlıkları şu anda. Gamze kendisini sinkovluyor, sinekler gelmesin diye.
Sinko. Bu bir marka.
Ümmülgül yengenin ilk kampı. Şu anda onun için tedirgin saatler başladı çünkü akşam oldu. <laughs> Ama şu ana kadar güzel geçti ya. Değil mi?
Şimdiye kadar güzel.
Şu ana kadar güzeldi Allah için. Şimdi bir akşam olduktan sonra onu da atlattık mı zaten sıkıntı yok. Manzaramız da şöyle. Tam denize nazır.
Birazdan kamoz da çıkacak.
Aynen, birazdan yakamoz da çıkacak. Evet, dediği gibi. Şimdi burada mangalımızı da yapacağız. Etlerimizi pişireceğiz. Şurada ateşimiz yavaştan yanıyor. Hatta görüyorsunuzdur biraz biraz.
Yer hakkında aslında birazcık bilgi verelim yaptıklarımızdan da ziyade.
Aynen.
Yer ücretsiz bir kere ama kalabalık olduğunda yani kampınızı kurabileceğiniz yer konusunda sıkıntı çekebiliyorsunuz. Biraz engebeli, öyle çok konfor beklemeyin. Sivrisinekler çok var.
Sinek ilacınızla gelin kesinlikle.
Mutlaka sivrisinek ilacı alın. Hatta bazen işte küçük bir de böyle minnacık siyah sinekler var. Onlar da acayip ısırıyorlar. O yüzden ben biraz uzun kollu giymeyi tercih ettim. Çünkü hani ilaç da kullanamadığımdan dolayı. Yani geceleri biraz serin oluyor. Mutlaka hani üzerinize uzun kollu bir şeyler de alın. Hani gelmeyi düşünenler için bir öneri. O şekilde söylemek istediğim başka bir şey var mı?
Başka bir şey, keyifli bir yer.
Denizi çok temiz bir kere, onu söylemeliyim.
Kesinlikle denizi mükemmel ve buraya geleceğiniz zaman hafta içi mümkünse gelin. Çünkü kalabalık oluyor. Hafta sonu gelecekseniz de uykunuzdan fedakarlık edin. Güzel bir manzara uğruna biraz daha erken çıkın. Emin olun daha sonra o manzarada uyanacağınız için çok keyifli olacaktır. Biz onu yaptık. Yani ben buraya gelmek için 6.30'da uyandım, 7'de yola çıktım. Uzun köprüden buraya geldik biz. 8.30 civarında buradaydık ve çok keyifli bir manzarayı bulabildik. Hatta bizden önce gelenler daha güzel manzarayı da bulmuşlardı zaten. Kesinlikle bu yolu izleyin deriz. Ulaşım konusunda zaten navigasyona Enez Vakıf Sahili yazarsanız hani bu zorlayıcı olmayacaktır. Direkt sizi buraya getirecektir. Yani şuradan dönün buradan dönün demiyorum. Enez Vakıf Sahili yazarsanız oradan direkt ulaşabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Su ve elektrik olmadığını zaten söylemiştik. Bir tane bakkal var. Oradan alışveriş yapabilirsiniz. Birçok şey bulunuyor orada.
Aynen. Ya birçok ihtiyacınızı oradan karşılayabilirsiniz ama tabii biraz yürümeniz gerekiyor. Bizim bulunduğumuz yerden 800 metre uzaklıkla yürümeniz gerekiyor. O yüzden hani gelirken tedarikli gelirseniz bu konuda da sıkıntınız olmaz. En azından küçük şeyler alırsınız bakkaldan.
Yok efendim ben kampta kalamam, çadırda kalamam, ıssız yerlerde kalamam dersiniz. Bir tane de motel var burada. Orada da konaklayabilirsiniz.
Dediğimiz gibi keyifli bir kamptı bizim için. Zaten hala da devam ediyoruz zaten burada. Bu akşama doğru çıkacağız yola. Havanın biraz daha serinlediği saatleri tercih ediyoruz. Çünkü arabamızda klima yok ve sıcak oluyor. O yüzden serin olan saatlerde yolculuk yapmak bizim için daha keyifli oluyor.
Ekstradan söyleyeceğimiz bir şey, bir tane küçük bir tuz gölü var burada. Biz daha önce oraya yürümüştük fakat şu anda artık çok böyle uzun yol yürüyemediğim için oraya gidemedik. Oradan bu yüzden görüntü alamadık ama eski fotoğraflardan birkaç tane koyabiliriz.
Ya da şöyle söyleyeyim, onu da drone görüntülerinde çekmişti Erdinç abi. Erdinç abinin girdiği tuz gölü görüntülerini de zaten şimdi ekliyorum olacağım. Güzel bir yer. Orası da tavsiye ederiz.
Şöyle bazen yengeç dönemleri oluyor ve kum gibi yengeçler <laughs> var orada.
Biz daha çok öldükleri döneme gelmiştik yani o gittiğimiz zaman. Daha çok kabukları falan vardı. Ama o tarafa doğru da bir yürüyebilirsiniz. Ayrıca oradan gün batımı daha güzel oluyor. <laughs>
Bu arada onun dışında ne yaptık? Ben bir ara burada kahve keyfi yaptım. Şimdi onun görüntüleri de sokarım büyük ihtimalle.
Şaşırdık mı kahve?
Tabii ki hayır. Aynen.
Kahve görüntüsüne şaşırdık.
Aynen. Yani
Hayır, mutlaka İsmail kahve içmiştir.
ama şu Allah'ını seversen şu manzarada kahve içilmez mi ya? Hani gerçekten. Gamze orada denize gitmişti. Ben de kahvemi yaptım. Yani şimdi onun görüntülerini de zaten görüyorsunuzdur ya da göreceksinizdir.
Reji girmiştir onlara.
Reji girmiştir onlara.
Mutlaka girmiştir.
Aynen. O yüzden yani keyifli bir kahve içtim ya manzaraya karşı. Kahve içtim ya. Allah Allah. Bu çok mu yani? Çok mu bu? Bunu bana çok mu görüyorsun? O zaman bu videomuz bu kadar. Bir sonraki haftada görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.